Akvaryum var ya. İçinde taş var kocaman. O taşı buradan almışlar.
Senden sonra, senden önce, senden sonra,
Kız yavaş, nereye acelem var? Nereye acelem var? Ne yapacaksın yaldır yaldır gidip?
Şu ev var ya.
Bak aynı kitaplarınızda oluyor ya sizin, onun gibi köy bak.
Minecraft köyü.
Bak göreceksin şimdi, daha da yaklaşacağız.
Şimdi görünecek, evet.
dört yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Bu işte köy demek kızım. Bak köy.
Bak Zeynep, köye bak.
Bak gördün mü? Niloya'nın köyüne geldik.
Hafif sağa yönelin.
Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz sabah uyandık erken saate, kahvaltı yaptık. İlk önce Emir Ali okuluna gitti. Ee, şey için, karne için okula gitti. Ee, Zeynep'le saatleri uymuyordu. Biz geç gittik arkadan. Ondan sonra karnelerimizi aldık. Ee, bir de Zeynep'in fotoğraf albümü vardı, onu aldık. Zeynep de karnesini aldı. Şimdi de köye gidiyoruz. Arkadaşımın annesinin mevlüdü var. Oraya gidiyoruz bakalım. Camide mevlüt okutturacak köyünde. Hem de lokma döktürecek. Bursa'nın Seçköy'ü. Bilenler bilir. Seçköy'e gidiyoruz şu an. Öyle çocuklar da bir hevesli, bir meraklı, köye gidiyoruz, köye gidiyoruz diye. Bir değişiklik oldu onlara da. Yeşilliklerin içinden Seçköy'den önce Avdancık köyü var. Öyle güzel ev yaptırmış ki böyle bazıları. Bayılıyorum. Çevresine taşlar ördürmüş, büyük kapılar. Çok güzel. Yemyeşil ormanların içinden gidiyoruz.
Geçen biz hangi nereye gitmiştik de havası birden değişti demiştik.
Karadeniz işte yine böyle birden Karadeniz'de kendimizi hissettik dedik cenazeye giderken o günde.
Başka bir yere gittik. Geçen daha yeni. Bak dedin havasını gördün mü? Oranın nasıl serin dedin.
He.
Neresiydi orası?
Kestel mi?
Yok. Başka yere gitmiştik.
Şehir hastanesinde de hava çok değişiyor. Bir de
He he aynen aynen orada demiştin değil mi?
evet serindi yani. Bursa çok sıcak ya, serindi.
Bursa evet.
Bir de Gündoğdu'da daha yeni tarihli diyorsan her Gündoğdu yukarısı serin.
Evet. Ali mağaraya bak tepede.
Aynen.
Ana!
Koymuşlar Ali.
Bir de kovan falan koymuşlar hiç burada.
Bir şey evet bal kovanı mı ne bir şey vardı dedim ışık mı koymuş. Aynen şeye gitmiştik şehir hastanesi.
Gündoğdu.
Öyle eve gidince karnelerimizi gösteririz bakalım. Kayınvalidem de arkadaşla birlikte gitti. Komşuları toplamış arkadaşım arabaya Ayşe. O şekilde götürmüş hepsini. Aradık annemi az önce. Bir markete uğradık. Hani çocuklar susar eder diye bir meyve suyu bir şeyler su falan aldık. Annem dedi biz dedi geldik dedi kahvedeyiz de burada dedi çok güzel dedi değişik şeylerden gel. Onlar bu yolu kullanmıyor mu?
Onlar yazlıktan geldiği için başka yoldan geliyordur büyük ihtimalle de ben o yolu bilmiyorum.
Ha, bu yoldan gelmiyor değil mi? Öbür taraftan.
Ama bizim bu yoldan başka seçeneğimiz yok. Buradan mecbur gelmek zorundayız.
Evet.
Daha içeceğim. Benim daha kendi içeceğim geç.
Evet arkadaşlar üç dakika kaldı. Muratova diyor, Seçköy diyor.
Gemlik diyor burada.
Şey buradaki mezarlıktı değil mi?
Evet.
Ha?
Aa, Gemlik diyor, buradan gidebileceğiz.
Dümdüz ilerleyin.
Evet biz köye geldik. Bak orada cami. Ha, okunuyor.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Biz köye geldik arkadaşlar. Daha yeni caminin açılışını yapmışlar geçen haftalarda.
O camide mi öldüler acaba?
iki yüz metre sonra dümdüz
Evet.
Geldik.
ilerleyin.
Geldik ki kızım.
Geçen o camide değildi mi şey cenaze?
Hı. Orada değildi çünkü o eski camiymiş. Buymuş yeni cami. Yeni camide dedi.
Ice tea alayım mı? Kahve alacağım.
Evet arkadaşlar, indik. Arkadaşı da buldum. Kayınvalidem Zeynep gidiyor orada. Bakın böyle Seç kahve çay evi. Murat orada Naim amcayla. Ekmekçi gelmiş bir de, böyle çok güzel altmış liraya köy ekmeği satıyorlardı, aldım. Şimdi bak burada lokma dağıtıyorlar. Lokma, aşure böyle hayrına. Allah kabul etsin inşallah. Geldik bakalım. Duası yapılacak. Yok annem, ye sen. Arkadaşınla ye. <coughs> Gidiyoruz bakalım. Zeynep babaanneyi buldu. Bak hemen gidiyor. Gidiyor, şuna bak. Ben de şey
Olsun Ayşe dedim, kapıyı bir çek kızım kapıyı.
giremeyeceğim herhalde.
Olsun. Kapıyı ha, açılacak. Ay kapının Ali.
Aa, çok güzel.
رمضان نور، رمضان حبا، يا ربي زدنا رحمة قربا، فيك الصلاة.
Evet, geldik girdik camiye. Bakın tavanlara nasıl süslü süslü güzel yapılmış.
Ay.
Çok güzel. Annem de bayıldı.
Çekim yapıyoruz kapıları.
Kapılara, şeylere çok seviyor böyle.
Ay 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 maşallah maşallah.
Vallahi maşallah.
Bu cami geçen hafta açılışı oldu arkadaşlar. Biz Nezaket teyzemizin duasına geldik Deniz'den.
Evet.
Ee, buranın açılışı olunca biz bir hafta duayı bu haftaya e, geciktirdik.
Ertelendi.
Ertelendi. E, yeni yapılmış. Allah razı olsun yapanlardan, bağış yapanlardan. Ustanın ellerine sağlık. Ay bayıldım.
Çok güzel ama. Aynen.
Ama güzeli de güzel demek gerekir.
Evet, maşallah.
Ay Allah kazadan beladan korusun, depremlerden korusun.
Amin inşallah.
Ay maşallah subhanallah, çok bayıldım camiye. Çok güzel, çok güzel. Ay maşallah.
Buraya koymuş. Ben de buraya koyayım.
Sen niye çıkmıyorsun?
Ay geliyorum.
Naim abi gelmedi herhalde.
Lakin oldu cihana gelmeli. İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar evin tavaf. Hem hava üzere döşendi bir döşek, adı sündüz döşeyen adı melek. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine uçtular. Bu senin oğlun gibi kadri celil, bir anaya vermemiştir ol celil. Oğlu devlet buldun ey dildar sen, dağ seridir senden oldum ki Hasan. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid irfan kânıdır. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nuru tergib ettiler. Amine her cuma oldu tamam. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir can dolusu şerbeti. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim anı oldu cismim nura gark, idemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir akkuş kanat ile revan, arkası sıra
Geldi baba. Baban geldi.
Baba geldi diyor.
kuvvetle hemen.
Evet.
Doldu on saatte muhtarı din, nura gark oldu semavatı zemin.
Kaşık değil. Kaşık açık değil galiba hiçbiri. Oradaki de açık değil.
Anne çantana.
Beş
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şimdi almayacağım diyor. Sonra alır.
Aleyhi ve sellemin güzel ahlakıyla yetiştirmektir. Yüce Rabbimizin ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun emri gereğince her türlü zararlı akımdan muhafaza etmektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınızı namaza alıştırın tavsiyesine uyarak evlatlarımızı ibadet bilinciyle yetiştirmektir.
Emine lokmalardan yiyin. Şevki abla aşureyi koydum sana.
وَلَا تَنْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere asla meyletmeyin.
Arabaya koyayım bunları.
Evet, gittiğimiz baraj işte.
Ben aynen.
Sen de diyor gelsin de şöyle sevinsin istiyor. Bir sevinsin diyor. Bak şimdi sana yukarıya biniyor. Geliyor diyor yanına. Ali diyor Ayşe ablam çok korkuyor diyor. Hayır Ayşe abla her zaman ona öğretiyoruz biz her şeyi öğretiyoruz ya şimdi çocuklarımıza. Hayır diyor babaanne diyor geldiğinde neler öğreniyorum ben senden de diyor. Şimdi derdi oraya bak şuraya bak şu şöyle oldu bu böyle. Hani var babaanne bu kelime neydi şu kelime neydi? Öğrenince
Tabii canım aynen.
yok ben böyle diyor.
He, laf var yabancı değil.
Ama şimdi artık çok cuma uçuna geliyor şimdi. Cuma uçuna geliyorlar.
Anne. Hadi.
İlacı bitmiş. Hemen gittim sağlık ocağına.
He.
Ondan sonra
Kız neler aldın sen böyle ekler mekler, tartolet.
Ceylan'dan aldım işte kahvenin yanına. Onlar zaten diğerleri benim evde olan şey.
Aa, kız ne zahmet ettin.
Aldınız dedim Şevki ablayla demin dedim ya dün gelin.
Ay.
Ya yemek falan da yapacağım. Beni biliyorsun Emine. Ben yani ya şey öyle insanlara hani sen yabancı değilsin. Açsan yani böyle şey olsun değil.
Hayır canım.
Yani rahat takılalım.
Evet. Kız kıza.
Şeyde.
Kız kıza.
Bir salatanın tuzu yok o kadar. Leğen var.
Arkadaşlar biz ani bir kararla yine bizden toparlandık. Mevlüt'ten sonra e, kendi evimize geçtik hep birlikte. Oradan da buraya geldik. Şimdi akşam yemeğine Murat mangal yapıyor. Hem mangal hem doğum günü partisi olacak. Z şeye Emir Ali'ye, Zeynep'e diyecektim. Emir Ali'ye doğum günü kutlayacağız. Şöyle e, tavuk hazırladı Murat. Bütün pireçi böyle mangallık ayarladı, çok güzel. E, kanat but var. Ondan sonra bir şeyler daha aldık gene. Biraz sucuk, biraz tavuk. Tencereyi de ayarladık böyle. Murat orada ateşi yaktı bakalım.
Yapıyorum bu sporu be.
Evet, senenin ilk mangalı değil mi? Ya içeride elektrikli de yapacaktı. Ben de bu mangal kömürü, o is kokusunu çok seviyorum. Lezzetli oluyor.
Ama çocuklar da istiyor ne zamandır.
Ben, ben de bayılıyorum burada böyle is, kok, is kokusu böyle üstüm başım çok hoşuma gidiyor.
Aa, iyi ne güzel o zaman.
Ha, aynen.
Sana bol bol yaktıralım. Şakacı seni. Şöyle sofrayı da hazırladık. Her şeyi hazırladık, sonra başladı Murat. Patlıcan böyle şey yaptık, yoğurtladık. Burada salata var, soğanlı domates, kekik, biraz pul biber işte. Ben böyle serpmeyi seviyorum üzerine. İçeceğimiz, ekmeğimiz. Öyle daha ne olsun. Evet, acıktı herkes. Hava da bugün güzel ama çok arada bir rüzgar esiyor, bir rüzgar esiyor.
Vallahi çok sert esti.
Evet.
İki gündür çok esti.
Ha, buldun mu maşayı?
Maşayı şey yukarı kaldırmış gediklerin yanına.
Hı.
Bu da benim fırının içinden çıkmıştı.
Hı. Onlara ama gerek yok.
Bir, biz göstereyim bakalım, belki şu sucukları kolay olur.
Ne yapacaksın ona? Yok be.
Elleri ütüleniyor ya. Bu, bu, bu bir daha.
Yok ona hiç. O şişlik, şi- ciğer, ciğer şişlik o.
Bizim bunun demiri nerede anne, mangalın demiri?
Evet üstünün. Aynen üstünün şey nerede?
Niye çıkmadı?
Bak bunu kaldırdık, alttan bir şey çıkmadı vallahi.
Allah Allah.
Tam bakacağız şimdi. Yok dışarı çıkıp bakayım gene.
Duvara muvara mı astık acaba?
Ya onun bir parçası kırıldı. Ben onu yıkadım temizledim ama Murat bana dök dedi, döktüm ben onu. Bir onu ya ayrı mı koymuşum?
Evet. Ayarlasınlar bakalım.
Aa, tepsiye.
İçeceklerimiz orada. Burada şeyimiz.
Mantı.
Bakalım.
Bahçe.
Evet, kedilere mama hazırlıyoruz şimdi. Şu ona mı? Heh. Bir yaş mama karıştırdık. Bir de kuru mama böyle. Böyle oldu mu yiyorlar. Güzelce karıştır. Kuru mama her yere değsin yaş mamanın. Öyle onun kokusunu hepsini bitiriyorlar. Evet, tutuşturdu mangalı arkadaşlar. Murat tavukları dizmeye başladı. Telimiz kaybolmuş. O yüzden böyle elektrikli ızgaranın bir teli vardı. O teli koyduk üzerine. Onda yapıyoruz bakalım. Bakın ortancalara pompon pompon açtılar. Sardılar burayı. Çocuklar oynamışlar gündüz, buralarda bir şeyler yapmışlar. Toprak moprak kazmışlar.
Öyle çok da rüzgar var. Murat'a diyorum asıl bahçede oturup yemek vardı da dedim. Şey rüzgardan dolayı zor yani. Öyle ne oldu?
Yok işte topluyorum bir yandan, bir yandan yapıyoruz işte.
İyi hadi kolay gelsin, yap bakalım.
Tamam.
Acıktın mı?
Acıktım. Kurt gibi.
Bak kurt mangalın başında bekliyor. <laughs> Aslan. Hafta sonu sessizliği. Aslında
Şöyle bir şey maşa alamadık.
Oo, çok güzel çıktınız.
Baba sanki tavuklar sigara içiyor.
Evet, bizim kedicikler geldi bahçeye. İçeridelerdi. Kokuları alınca geldiler.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Anne.
Efendim?
Şey, sanki tavuklar oh, sigara içiyor.
Ne alaka?
O kadar. Bu şuna bak. Tost gibi olmuş. Yolmuş.
Mutlu musun Zeynep?
Evet.
Ali sen?
Hem üşüyorum hem ısınıyorum. Bu ne ya?
Zeynep baban ne yapıyor? Ne yapıyor? Mangal yapıyor.
Evet.
Baban mangal yaktı.
Oo. Bunun içinde de var. Bu ne yarıyor?
O baca kızım. Ali mangalda en çok neyi seviyorsun?
Ben tavuk.
Tavuk göğsü.
Tavuk göğsü mü? Aa.
Löp oluyor çünkü.
Zeynep sen?
Ben tavuğun karnını. Yani sensin o.
O da göğsü.
Böyle bakma.
Evet arkadaşlar, etlerimiz pişti. Hadi bakalım, oturduk sofraya. Bize afiyet olsun. Çocuklara nasıl bakıyorlar? Mangalı söndürüyor Murat. Hadi paylaştırın bakalım.
Tam Ali'ni yapacak.
Gel saçını yapayım.
Evet, yemekleri yedik arkadaşlar. Şimdi böyle düşük bütçeli, <laughs> düşük prodüksiyonlu bir doğum günü kutlayacağız.
Ya biz şimdi komşumuzun duası oldu. Oradan eve gittik. Orada hazırlamıştık her şeyi de. Bir gaza geldik, hadi yazlığa gidelim dedik. Oradaki malzemeler kaldı. Zaten Ali'nin daha birkaç günü var ama onlar beni de görsünler. Yaşayalım birlikte mutlu olayı diye. Hemen bugün işte mangalın üstüne şöyle bir yaptım. Emine, Emine gene yapar.
Şimdi, şimdi sayıyorum. Hem ben on dokuz dediğimde
O ondan geriye mi sayacaksın?
evet.
Çok kızım on.
on, dokuz, sekiz, yedi, aa,
Ali'miz on bir yaşını dolduruyor babası. on bire basıyor.
iki bin on dört doğumlu on, O on ikiden gün alacak.
abim on bir yaşına girdiği için
on biri
on ikiye başlıyor.
on bir yaş
bitiriyor.
on bir oluyor.
on bir yaşına girdiği için on bire kadar
iki bin on dört doğumlu değil mi?
Hı.
sayacağım. on bir, on,
on ikiden gün alıyor aşkım.
Ha, on ikiden gün
dokuz,
Ama on bire
alıyor, onu diyorum.
sekiz,
do...
He? on biri dolmuş oluyor aynı.
yedi, altı,
Onu dedim.
Aynen.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
on biri doldurmuş, on ikiden gün alıyor.
Ve mumları yakmadık.
Oley!
Mumları yakamadık çünkü rüzgar.
Kış yakmadık.
Şimdi yakacağız.
Kapı açıldı ya, rüzgar oldu. Ali otur ortaya, çek sandalyeyi.
on bir tane mi mum var?
Aa, bilmem, annesi hazırladı.
Bekle, bekle.
On tane.
Kutlamayalım, kutlamayalım. Heh, kutlayalım.
On bir bu da mı? Bu da on bir mi?
Olsun olsun.
on birinci şemsiye.
Şemsiye tutuşurmuş. Ay.
Deniz için.
Ha, aklıma gelen de başıma geldi.
Vallahi şemsiye tutuştu. Yan, yangın yanıyor Zeynep.
Ay.
<laughs>
Kız bir resim çekilemeden şemsiye yandı.
Şemsiye gitti.
Yok yok, döndürdük.
O, olsun.
Vallahi.
Döndürdük.
Çok güzel bir anı olacak o da.
Ali. Ali babaya bak, poz ver.
Şu yanmıyor, yanmıyor.
Dilek dilek elini tutacak.
Oğlum. Ver.
Rüzgar annem, çok rüzgar. Bak o yanıyor, öteki sönüyor.
Evet.
Bu sefer bu söndü Ali.
Şimdi üfleyeceğim, kakaoları uçacak. Ali elini yakacaksın. Oradan yakılmaz oğlum.
Ali'm dilek tut, hadi dileğini tut.
O kaçıncı?
on bir. İyi ki doğdun Ali.
Don
İyi ki doğdun Ali.
İyi ki doğdun Ali. İyi ki
İyi ki doğdun.
İyi ki varsın.
doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. <laughs> Çok
İyi ki
<laughs>
kaptırdım kendimi ben.
hayatımızdasın aşkım. İyi ki varsın kuzum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, bravo.
Hadi. Tek nefes.
Hadi bakalım.
Dileklerin gerçekleşmesi dileğiyle.
Tek nefeste.
Hadi oğlum, bunlar eridi. Pasta yakıyor. Haydi.
Oo!
Oo.
Ay olmadı.
Yardım et, yardım et.
<laughs> Heh, alkış.
Aa!
<laughs>
Hadi bakalım pastalarımıza.
Ya.
Ali al bıçağı kes oğlum hadi. İlk dilim. Kimin olsun ilk dilim Ali?
Ben yiyeyim.
Zeynep'in olsun.
Kardeşinin değil mi? Hadi bakalım. İlk dilimi ver abisi. Hadi abisi.
Güneş batarken.
Ay oraya. Ha, şu tabağa koyun isterseniz mumları.
Ben onun çubuğunu bir alayım şemsiyenin.
<laughs> Ay Murat.
Pasta kalmış orada.
Ha.
<laughs>
Ziyan olmasın.
Oo.
Hadi bakalım.
O şemsiye de Murat'tan kalmadır Allah bilir.
Fakirlik göstergesi değil mi?
Olabilir. Tam ortadan böyle dilim yap.
Anne, anne, o şemsiyeyi eskiden benim kafama yapmıştık.
Heh. Evet, evet. Hatırlıyorsun bir şeyler. <laughs>
Bir şeyler, bir şeyler.
Evet, o resmi koyar şimdi anne. Videosu bir yerine. Sonuna mı başına mı?
Hmm.
Aferin oğlum, ne güzel kestin.
Alttan da böyle bıçağına.
Bıçağını, bıçağınla, bıçağın ile alttan da böyle kaldırıver.
<laughs>
Dili çıkan geldi.
Heh, al çat.
Kağıt var.
Evet olsun, çatalla destekle böyle.
Oğlum sen pastayı ne yapacaksın?
Şöyle heh, çatalla yavaşçacık yavaş yavaş tavana yapıştıracak.
Yavaş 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 olsun. Çok üstüne çok bastırma.
Su içiyor Zeynep'ciğim. Suya gelmiş, suya gelmiş.
Aferin, bravo, çok güzel.
Aferin. Ver Zeynep'e çatalla.
Oo, içini görmemiştim.
Hadi kızım başla.
Evet, tiramisu aldık böyle.
Hemen başlıyorum ben ortadan.
Hadi bakalım.
Al al.
<laughs> Zeynep. Arkadaşlar güneş de batıyor. Bakar mısınız şu manzaranın güzelliğine? Bakın.
Bu babamın.
Aynen. Yardım et tabağı çocuğum.
Güneşimiz batıyor.
Anne ben sade
Koy baba.
Tam güneşin battığı yerde adada
sanıyordum.
Zeynep çekeyim iki dakika durun.
yanaşmış gemi.
Hoppa.
Öyle yedik içtik toparladık.
Babayı.
Şimdi pastamızı. Hadi bakalım. Hadi kes annem.
İçinde dondurma varmış.
Aa, bunu da kes. Babaanneyi de kes.
Bilmiyorum.
Babası en güzelini almış. Anne de eve gidince malzemelerden bir daha gene yapacak.
Hmm. Ay yavaş.
Açıklamasını yaptık.
Evet.
Erken kutluyoruz babaanne de görsün diye, hep birlikte yaşayalım diye.
Evet. Evet, ver babaannene.
Emine kendi yapmayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Emine pek hazır işi yapmaz da.
Hatırası kalıyor.
Evet, emek güzel. En son Zeynep'e yapmıştınız.
Evet. Zeynep'inki çok güzeldi.
Nasıl güzeldi kışın.
Evet. Heh.
Evet.
Şey, bu bir tek kuru
Tabak.
Mumların tabağı gitti değil mi?
sanıyordum.
Dur bakayım.
Bir tek kuru sanıyordum böyleymiş.
Olsun.
Hı, onu boşaltayım ben.
İçinde hem de dondurma var.
Şunu
Yavrum,
Anne bir tane daha getir bana yok.
boşaltalım. Tamam.
Allah çok yaşlar nasip etsin. Çok güzel, hayırlı, sağlıklı ömürlerin olsun.
Evet, mutfağı da hemen toparladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım arkadaşlar. Tezgahı falan sildik. E, tavuk, ay tavuk falan kesildi diye tezgahı falan da sildim. Ay öyle işte. Hadi bakalım. Murat da saatini takmış buraya şarja. Şöyle iki tabak alalım. Hadi biz de yiyelim, tadalım.
Şöyle yapsın aynı anneannenin.
L G S'ye girince böyle bir kez daha kutlarız.
Anne. Anne.
Ben bahçede oturacağım vallahi. Bu gece böyle oturacağım bahçede. Uzun donumu giyip.
Dışarıya çıkabilir miyim?
Evet arkadaşlar. Ezan okundu. Yedik, içtik, toparlayacağız şimdi. Artık videomuza da burada veda edelim. Zeynep gel kızım hadi.
Abi.
<laughs> Gündüz çok rüzgarlıydı. Uçuruyordu ama şimdi çok güzel oldu. Nasıl durgun değil mi hava?
Evet, gündüz bir ara hırka giyiyoruz, bir ara atlet giyiyoruz, bir bakıyoruz soyunuyoruz. Şimdi bak süt liman.
Evet, şimdi tam oturmalık yaprak buldum.
Ama Bursa Levale, onun için herkes sayfaya kaçıyor.
Evet. Aynen.
Gerçekten Allah isteyen herkese nasip etsin.
Aynen öyle. Vid- videomuza artık veda edelim arkadaşlar.
Küfür küfür.
Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hayırlı geceler.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun. Videomuzu da beğenin. Hoşça kalın.
Anne bir de şuradaki şeylere bak.